Bazen bir insanın serveti, cebindeki altınla değil, geride bıraktığı izlerle ölçülür. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Bakü'de petrol patlaması yaşanıyordu. Şehrin topraklarından fışkıran siyah altın pek çok kişiyi bir gecede zengin etti. Onlardan biri de sıradan bir işçiyken şans eseri petrol kuyusu bulan Zeynalabdin Tağıyev'di. Kısa sürede petrol kralı olarak anılmaya başladı. Ama onu diğer zenginlerden ayıran şey, servetini sadece kendine değil, halkına harcamasıydı. Özellikle kız çocuklarının eğitimi için büyük mücadele verdi. O dönemde birçok kişi, "Kızın okumasına ne gerek var?" derken, Tağıyev şu sözle cevap verdi: "Okuyan kadın hem çocuklarını hem vatanını büyütür." Bu inançla Azerbaycan'da ilk kız okulunu yaptırdı, yurtlar açtı, öğrencilere burs verdi. Servetiyle sadece şehirleri değil, zihinleri de aydınlattı. Ve bugün onun adı hala petrol kuyularından çok daha değerli bir mirası hatırlatır. Cehalete karşı kazanılmış bir zafer.